Eğer ben her şeyim doğal olsun, doğal şeyleri seviyorum diyorsanız işte sizi bir aktara götürüyoruz.
Merhaba Ebubekir Bey.
Merhabalar.
Merhaba Ramazan Bey.
Merhaba.
Biz bugün şifalı bitkilerin doğmuş olduğu ve Ağrı Dağı balındayız şu anda ama yapmış olduğunuz hizmetlerden bahsetmeden önce sizlere dönmek istiyorum. Sizin aslında çok da böyle ibretlik bir hikayeniz var. Buranın kurulmasında da birazcık ön payı olan bir yer burası da. Ben Ebubekir Bey, Ağrı Dağı balı ve şifalı bitkilerin oluşumunu ve sizleri öncelikle tanımak istiyorum. Ebubekir Bey kimdir?
Efendim ben Abubekir Demir, Ağrı Arıcılar Birliği Başkan Yardımcısıyım. Benim oğlum Ramazan losemi hastalığına yakalandı. Ben eskiden arıcı değildim ama bitkilerle ilgileniyordum.
Evet.
Oğlum losemiye yakalandı. Doktorlar çok ümitli konuşmadılar.
Evet.
Onun üzerine biz tedavi etmeye karar verdik. Biz yardımcı olalım dedik.
Evet.
İşte Ağrı'da hakiki bal bulamayınca gidip arıyı kendimiz aldık.
Araştırdınız tabii önce bir.
Araştırdık tabii. Ve arı aldık. Arılarla birlikte oğlumu da yaylaya gönderdik. Arı ürünleri, bakın arı ürünleri sadece bal değil. Baldır, polendir, propolistir, arı sütüdür, arı ekmeğidir, polendir. Bunlar hepsi arı ürünleridir. İşte oğlumu gönderdim. Arı ürünleriyle oğlumu takviye yaptıktan sonra oğlumu doktora götürdüm. Doktor 4 kez tahlil yaptı. Siz bu hastamıza ne yedirdiniz dedi. Ben de dedim ki işte oğluma ben bunları yaptım.
Evet.
Doktor da dedi ki gözünüz aydın olsun. Oğlum kanserin %80'ini silmiş. Artık ilik nakli yapılmasına gerek yok. Gidin bildiğiniz yönteme devam edin. Ve gelip bildiğimiz yönteme devam ettik. Oğlumuz kurtuldu, Allah'a şükürler olsun. Oğlumu evlendirdim. Kahramanmaraş'tan bir gelin getirdim. Şimdi oğlumun 3 tane de oğlu var. Ve oğlum arıcılık yapıyor.
Aslında siz bütün Türkiye adına da tüm herkese de şifa olan bir öykünüz var aslında. Herkesin burayı duyurması gerekiyor da. Bu konuda ben sizi tebrik ediyorum. Çünkü araştırmalarınızla böyle bir şey yaptınız ve o bitkileri bir karlayarak değil mi?
Teşekkür ediyorum.
Öğrenerek, araştırarak yaptınız.
Evet, evet.
Hangi bitki lösemi hastasına iyi gelir diye. Ve evet şu anda Ramazan Bey şu anda arıcılık yapıyor, öyle değil mi?
Evet.
Ramazan Bey'e dönelim. Evet Ramazan Bey, size dönelim. Siz kimsiniz, neler yaparsınız? Ağrı Dağı Balı ile ilgili çalışmalarınızı anlatalım biraz da.
Ben Ramazan Demir. Şu anda arıcılık yapıyorum.
Evet.
Lösemi olduğum dönemde de babamın büyük desteğini gördüm.
Evet.
Tabii yani bu da bir gerçek. Arıcılığa başladıktan sonra, yaylaya çıktıktan sonra kaderim değişti diyebilirim.
Peki nelere dikkat ediyorsunuz? Yani şimdi arı yetiştiriyorsunuz aynı zamanda ve şifalı olması için de bitkilerle de onları haşır neşir yaparken onlara dikkat ediyorsunuz, öyle değil mi?
Hı hı. Tabii tabii. Tabii.
Biraz bunları açalım.
Ya şimdi yaylaya çıktığımız dönemde mesela arılar hangi bitkiden bal getiriyor, biz onlara dikkat ediyoruz.
Evet.
Arının getirdiği polenden, baldan yani sürekli yiyorum zaten.
Evet.
Aksatmadan. Özellikle arı sütü benim için önemli.
Evet.
Polen önemli. Bu şekilde beslenmeye dikkat ediyorum ve temiz hava.
Evet. Peki siz tabii yetiştiriyorsunuz aynı zamanda. Siz şifa bulmuşsunuz.
Tamam.
Şu anda da dağıtımınız var. Öyle değil mi bal?
Evet.
Peki kimlere hizmet veriyorsunuz ve nerelere dağıtıyorsunuz balınızı?
Ya genelde babam o işin yaptığı için he.
Ebubekir Bey'e dönelim o zaman. Ebubekir Bey, nerelere dağıtım oluyor?
Evet. Efendim Türkiye'nin her tarafına kargoyla gönderme imkanımız vardır. Türkiye'nin her
Evet, size nasıl ulaşabilirler? Telefonumuzu söyleyelim.
0535 852 61 65 nolu telefonu ararlarsa bize ulaşabilirler. Ve biz Türkiye'nin her tarafına kargo yapabiliyoruz. Türkiye'nin her tarafından modern tıptan ümidini kesmiş hastalar bize ulaşıyor. Ve biz de kendilerine yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Aslında tüm hastalıklarla ilgili burada her şeyi bulabilecekleri bir yer var aslında, öyle değil mi?
Çok doğrudur efendim. Çok doğrudur.
Şifalı bitkilerimiz de var çünkü balın yanında şifalı bitkilerimiz de var.
Tabii, tabii, tabii.
Peki nelere dikkat ediyorsunuz Ebubekir Bey burada? Hani hizmet verirken ne olmazsa olmazlarınız nelerdir? Çünkü birçok yer var şifalı bitkilerle ilgili, bal da veren bir yer var ama bal satan, toptancılığını da yapan, ama sizin olmazsa olmazlarınız, onlardan ayıran özelliğiniz nedir?
Bizim olmazsa olmazlığımız şu efendim. Birincisi rakımımızın yüksek oluşu. 2000-2200 metre civarında rakımımız var.
Evet.
Ve o bölgede yetişen bitkilerin hepsi bakir.
Evet.
Bizde kesinlikle hormonal hiçbir şey yok.
Saf.
Zirai ilaçlama da yok. Bizim halkımız zirai ilaçlama yapmıyor. Ondan anlamıyor. Daha doğrusu hoşlanmıyor. Ve bitkilerimiz hepsi bakir. Bakir olduğu için hepsi doğal. Ve rakımımız yüksek olduğu için şifa kaynağı çok yüksek. Ve bir de biz arılarımızı götürdüğümüz zaman şifalı bitkilerin bol olduğu yaylaları seçiyoruz.
Evet.
Yani bal çok gelmiş, az gelmiş onu biz pek düşünmeyiz. Buradaki balın bizim insanlarımıza şifa olmasını düşünürüz.
Aslında Bekir Bey, sizin hikayenizle ilgili tabii ki siz bu durumu yaşadığınız için içselleştirerek, anlayarak insanları yaptığınız bir yol değil mi bu aynı zamanda?
Evet, tabii tabii.
Bu da çok önemli bir unsur çünkü
Tabii ben 64 yaşındayım. Yani ben 44 yıldır bitkilerle uğraşıyorum.
canı gönülden insanlara yardım ediyorsunuz.
Evet, tabii.
Burada bu zaten sizden anlaşılıyor, Ramazan Bey'den de anlaşılıyor. Evet, bir yer kurulurken zaten siz çok büyük bir umutlarla kurduğunuz bir aracılığınız var ama hedefleriniz de mutlaka olmuştur, hayalleriniz de olmuştur. Şu anda olmak istediğiniz yerde misiniz?
Doğrudur.
Farklı düşünceleriniz var mı? Daha burayı ilerletmek adına ya da projeleriniz var mı?
Efendim ilk önce olmak istediğimiz yere ulaştık. İstediğimiz hedefe ulaştık. Allah'a şükrediyoruz o hususta. Ama insanların hedefleri bitmez.
Tabii ki.
Ve biz sürekli araştırıyoruz.
Çünkü dünya değişiyor, çağ değişiyor, insanlarımız değişiyor ve biz sürekli araştırıyoruz. Daha kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Hep o arayış içerisindeyiz.
İnsanlara nasıl ulaşabiliriz, nasıl şifa dağıtabiliriz diye, değil mi?
Tabii. Evet. Hijyenik beslenmek, doğal beslenmek, temiz hava almak bu işte çok önemlidir. Ve biz insanlarımıza hasta olsun veyahut da olmasın, günde en az 2 kaşık bal tüketin diyoruz. Ama bal tüketin, balcık değil. Bal tüketin, hakiki bal tüketin.
Hakiki bal.
Yani biz de hakiki bal üretmek için bu sektörü genişlettik. Çünkü hakikaten ülkemizin hakiki bala büyük ihtiyacı var ve Allah'a şükür biz de üretiyoruz.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum size Bekir Bey. Öncelikle bu yolunuza size açık olsun yolunuz. Daha da büyümeniz, daha da büyük kitlelere ulaşmanız dileğiyle, şifa isteyen herkese ulaşmanız dileğiyle biz de size önerelim, tavsiye edelim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Telefonunuzdan mutlaka ulaşsınlar, size mutlaka danışsınlar. Öyle değil mi? Buraya gelip sizi tanısınlar, çayınızı kahvenizi içsinler, sohbet etsinler. Başarılarınızın devamını diliyorum. Hoşçakalın Bekir Bey.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun.